Kanadalı Christopher William, hırsızlık, dolandırıcılık ve saldırı gibi suçlardan dolayı geniş bir sabıka kaydına sahip. Türkiye'deki esnek oturma izni düzenlemeleri sayesinde son 5 yılını Türkiye'de geçirdi ve oturma izni aldı. William, 2002 yılında kaybolan Lisa Marie Young'ın cinayetiyle ilgili baş şüpheli olarak öne çıkıyor. Lisa, William'la son olarak bir ev partisinden ayrıldıktan sonra kayboldu ve cesedi bugüne kadar bulunamadı. Kanada'daki bazı çevreler, William'ın büyükannesinin hükümetteki etkisinin ve Lisa'nın yerli bir vatandaş olmasının adaletin sağlanmasında engel olduğunu öne sürdü. Olay 2020'de Kanada parlamentosunda tartışıldı. William'ın hem Türkiye hem de Filipinler'de yaşadığı ve bu ülkeler arasında sık sık seyahat ettiği iddia ediliyor. 2017'de Fethiye'ye yerleşen William, burada emlak ve danışmanlık şirketi kurdu.